Anneciğim, sizin için de uygunsa bohçayı biz haftaya getirelim. Nişan bohçasını yani. Ama önce
Sıkılma kızım, söyle.
şu söz işini aradan çıkarsak diyorum. Yani abim biraz eski kafalı da benim. Çok önemsiyor.
Abin haklı kızım. Geç kalınmış bir mesele. Her şeyi gereğince yapmalı değil mi? Biz Malikciğimle geliriz. Sen annenle görüş, çikolatamızı filan.
Saatte amma geç oldu ya. Yıldız Hanım siz kalkın isterseniz. Anneniz merak etmesin. Laf söz olmasın sonra. Ağzımızın tadı kaçmasın değil mi?
Değil mi ya? Anneciğim müsaadenizle ben kalkayım artık.
Güle güle kızım.
Ben uğurlayayım Yıldız Hanım'ı. Yıldız.
Ay, söyle haşin erkeğim.
Yıldız. Sence bu biraz fazla olmadı mı ya? Çıkıp gelmeler falan. Ha?
Aman ne var canım? Baktım senin beni çağıracağın yoktu. Ben de işleri hızlandırayım dedim. Fena mı yaptım? <laughs>
Evi nasıl buldun?
Ay çok beğendim, çok güzel buldum Malik'cim. Biz burada gül gibi yaşar gideriz.
Ya onu sormuyorum ya. Evin yolu nasıl buldun diyorum.
Ha, benim kardeşim MİT'te çalışıyor. Yılların çaycısı orada.
Bitti çaycı mı? Senin bir de kardeşin mi var ya?
Malik'cim, tatlım. Benden kaçamazsın. Ben seni çok seviyorum. Sen de beni sevmeyi öğreneceksin. Anladın mı beni? Bunun başka yolu yok.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun be? Bırak şunu. Yıldız. Versene şunu. Yıldız.
Evet, kendimi çaldırdım. <laughs>
Ver şunu ver.
Arada mesaj çek.
Hı hı.
Arayı soğutmayalım.
Tabii.
Hınzır.